Anam. Bak ben de buradayım ha. Baba da burada baba. Anam. Baba burada. Anam. Hani de hani. Anam. Baba burada. Hani Sümeyye? Hani Sümeyye, Sümeyye. Ana Sümeyye bak. Ana Sümeyye bak, gördünüz mü? Bu Sümeyye Mehmet Ali oğludur ha. Bak. Babanın kızıydı bu, babanın. Gördünüz mü bunu? Ha? Anne de anne. Da da. Da da da. Hadi hadi. Ne? Ne? Kimdi? O kimdi? Hadi. Hadi. <laughs> Hadi. Kızım. Kızım. Uykuya mı geldi kızımın? Kızımın uykusu var ha, biliyor musunuz? Ya. Kızımın uykusu geldi bak, ya da babanın yanına bu. Gördünüz mü bu, bakın bakın. Meme kadar emeği. Oh oh oh. Gördünüz mü? Tatlı kadı bu kızı ha. Tatlı şeker de şeker şeker bakın. Ne şeker kızı var, gördünüz mü? Bakın bakın ya, bakın ya, memesi de var. Anam gördünüz mü? Ne yapay bak bak. Bak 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 bak.
Oh oh, neden yersen ye beni, al koynuna yat onu. Baba sever onu, anam. Oo, çok tatlı kadın bu kız. Kimse bilmez onu. Bu çok şeker bir kızdır babası. Bak bak. Hoppala. Gördünüz mü? Bu çok güzel bir kızdır ha. Çok güzel, babayı çok sever bu. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Ba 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 ba. <laughs> Hop hoppala. Ana. Anneciğim. Yoruldu, şimdi kapatalım, tamam mı? Kızım yoruldu. Uykusu geldi kızımın. Bak, kızımın uykusu geldi. Tamam mı? Şimdi kapatalım onu, gidelim içeri. Tamam mı aşkım? Oh, tatlıydı bu. Baldı bu, bal, bal. Bal kokay, bal, bal, bal.